Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebrar, bu benim ilk videom ve çok heyecanlıyım. Bugün ne yapıyoruz? Sihirli kum yapacağız. Evet, gerçekten çok heyecanlıyım ve o zaman başlayalım. Bunun için bir adet mumumuz lazım ama tabii bir olay olduğu için ben yeniden yapmak zorunda kaldım ve yeni mum israf etmek istemediğim için artık bu böyle kaldı. Ama ben size yine söyleyeyim. Bu mumu böyle kırıp buranın içine koyacaksın. Böyle bir bardak gibi bir şey işte. Sonra bir makasımız var. Neden lazım olur bilmiyorum. Bir de bıçağımız var. Daha sonra da içine su koyacağız. O zaman hadi başlayalım. Ben ilk bunu böyle küçük, küçük yapmam lazım ve ben şimdi bir kere böyle yaptığımda o hemen küçük olacak, tamam mı? Böyle minicik parçalarla kum gibi hale gelecek, kum gibi hale gelecek. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, sana söyledim böyle yaptığımda minicik olacak diye ve oldu böyle. Çok tatlış bir şey oldu. Ee, dur flash açmayı unuttum. Pardon. Böyle minicik bir şey oldu ve demin burnum gözüktüğü için sizden özür diliyorum. İşte böyle minicik bir şey oldu. Uzaktan göstereyim böyle. Şimdi hemen içine birazcık su katacağım arkadaşlar. Hemen katıp geliyorum. He arkadaşlar, bu arada bana bunu e, öğreten ve diyen arkadaşım yani Filiz'e çok teşekkür ediyorum. Buna da oradan selam. Ona da buradan selamlar. Evet arkadaşlar, içine birazcık su koyup geldim. Umarım çok az olmamıştır. Bilmiyorum. Ay dur, kamera bir şeyler oldu. Hı, tamam. Umarım az olmamıştır ama ben yine de birazcık yapayım. Yine de birazcık karıştırayım. Ondan sonrasını zaten göreceğiz. Hemen karıştırayım, sonra size hemen göstereceğim. Bu arada ben karıştırırken böyle böyle yapıp da karıştırıyorum. Ay pardon. Ya da böyle makası alıp böyle ay heh. <laughs> böyle kesiyorum. Ya da alıp bu bıçakla böyle içine batırıyorum. Siz tabii ki başka şeylerle de yapabilirsiniz. Bu size bağlı olan bir şey. Hemen o zaman minik minik yapıp geliyoruz ve bakıyoruz. Bu kadar yeter mi? Evet işte arkadaşlar, e, suyu koydum, birazcık karıştırdım. Ve birazcık az su geldiği için ben şimdi o kadar uzun yapmak istemediğim için videoyu İçine birazcık su koydum ve bu yan ve bu e, birazcık hayal kırıklığına uğradım bunda. Ben birazcık fazla su koyduğum için bu e, şeye gelmiş. Hamur, oyuncak hamuru gibi bir şey olmuş bu. Ama böyle de iyi. Kıvamı da böyle. Aslında bunu birkaç gün bekletiyordum. Ama yine de birkaç gün bekleyeceğim. Ondan sonra yine geleceğiz ve yine bakacağız arkadaşlar. Şimdilik böyle bir şey oldu. Aslında hiç yapmama da gerek yok. Çünkü böyle de iyi. O zaman en iyisi böyle kalsın ya da ben ikinci bir videodan videomda göstereyim.
Onu da artık yorumlara yazarsınız. O zaman ben kapatıyorum ve kanalıma abone olmayı ve butonuna basmayı unutmayın. Bay bay. Bunu unut, nasıl unuttun derseniz çok haklısınız. Yani bu arada siz bıçak ya da böyle keskin makas gibi şeylere ailenizin yardımı olmadan sakın dokunmayın. Ben nasıl olduğunu iyi bildiğim için yapıyorum ama eğer siz küçükseniz o zaman kesinlikle yani ailenizin yardımı olmadan ya da ya da bir bilgisi olmadan siz sakın o işe kalkışmayın. O zaman bye bye.